Arkadaşlar bugün Abdurrezzak Sular diyarına hoş geldiniz.
Evet arkadaşlar, Abdurrezzak Sular diyarına hapsolduk. Oradan video çekiyoruz.
Evet.
Her yerde Abdurrezzak Sular var ve Abdurrezzak Sular çok tehlikelidir.
Evet. Vurduk mu ne yapıyorsun aşko derler.
<laughs> Yalnız benim oyun yüklenmedi, havada uçup uçup duruyor.
Bunlar bize küfür edebilirler.
Allah dur, sesi kapat, sesi kapat, küfür yiyebiliriz.
Evet. Evet.
Bartu adam hile galiba, ölmüyor.
Kim ölmüyor?
Beş kere kafasından M yirmi dört ile vurdum ya.
Ayak. <laughs>
Ne alaka ya? Bartu adam bir iki üç gene yaptı şakasını.
Ayak.
Çok komik.
Kanka Lava Island atlayalım.
Bak kanka burada Teletabiler yaşıyor. Telepakto.
Lava lava çok komik. Kanka arkadaşlar sakın kalana bakmayın.
Hı?
Sakın kalan kişiye bakmayın.
Bakmayın arkadaşlar, sakın. Sakın.
Sakın.
Kabul etmiyorum.
Kanka
Hı.
benim ekran niye armut gibi?
<laughs> Bilmiyorum.
Kanka benim ekran öldü galiba ya.
Bartu ya bak. Aa, şey.
Of yanlışlıkla D B S buldum.
O, ben de
Oğlum keskin nişancı pompalı buldum lan yanlışlıkla. Ne oluyor?
ya oğlum, only pompalı videosu çeksek çıkmaz. Bende de D B S var.
Tamam arkadaşlar, only pompalı videosu çekiyoruz.
Ya oğlum ya yürü git.
Hoş geldiniz only pompalı.
Ya.
Kanka benim bu e, <laughs> şey ne zaman düzelecek?
Ne işi?
Heh, düzeldi.
<laughs> Allah Allah.
Şimdi abi pompalı çıktı gene.
Ne oluyor ya?
Of.
Şunda adam var mı olur en son katında? Öyle bir şey vardı sanki asansörlü. O Karakin'de miydi ya?
Karakin'deydi o galiba.
Burada da var mı?
Kanka armut gibi internet var ya.
Vallahi benimki çok güzel çekiyor.
Emin miyiz?
Benim tablette sıkıntı var galiba.
Muhtemelen.
Bartu adam var.
Evet.
E bu da asansörlü kanka.
Kanka.
Bıtı gel asansörle yukarı çıkar.
Kanka ben şu anda armut gibi pusuyorum.
Ya Armut Junior ya.
Ama sağdan biri gelirse çok pis zor, zor olurum.
Bartu galiba benim de pusmam lazım çünkü adamlar var yanımda.
Ha, adam değil, adamlar.
Asansörle mi çıkayım yoksa merdivenden mi?
Abi iki tane pompalım var ve gene pompalı buldum yerde.
Ya Bartu haritada üç tane ayak izi var ya.
Vallahi mı?
He.
Bende niye yok?
Korkuyorum.
Bende hiç ayak izi yok biliyor musun?
O zaman ne pusuyorsun Armut Junior?
Ne bileyim, belki bir, birisi gelir de tak tak indiririm diye.
Ne oluyor ya?
Yardıma geleyim mi güzel adam?
İşte ben korkmaya başladım. Ne yapacağız?
Geleyim mi yardıma?
Aslında pek gerek yok yani. Adamlar bota benziyor.
O zaman çık öldür.
<laughs> Kafam bisiklet koltuğuna benziyor.
<laughs>
<laughs>
O da olayı bilmeyenler koşsun çapçuka. Ş- şaka yapıyorum. Capçuko. Capçuk ne, ne demek lan? Capçuk ne demek lan?
Capçuk hiçbir şey bilmeyip konuşan Bartulara denir. Bartu ben korkmaya başladım. Adam var birader. Allah alan geldi Bartu, ben öldüm. Bartu alana gittim ya. Armut çok armut gibi oynadım. Ay şey drama queen misin kardeşim? Bartu çok armut gibi oynadım ya. Bıtı.
Dur. Arkadaşlar bu arada ne olduğunu bilmeyenler.
Oo beş tane pompalı var birader. Ya çok armut junior oynadım ya. Üf. Biraz canım gitti ama olsun.
Ama çok ufak canım gitti.
Yok ufaktan ya. Böyle ben bir ağrı kesici içeyim de.
Oh. Keyfimiz yerine gelsin.
Ağrı kesici ağrılarımızın nerede olduğunu nereden biliyor? Abicim sıkma, annem kızıyor ondan sonra ya.
Bu arada kanka yerde dört tane pompalı buldum.
Hı.
Ama kanka başka silah niye yok?
Oğlum Only pompalı videosu çekeceğimizde
Mert bu ne?
<laughs> Only pompalı videosu çekeceğimizde şey yapalım. Nusa haritası açalım. Demek ki burada çok pompalı oluyor.
Tamam. Ben şu maraba arabaya bindim.
Arkadaşlar bu arada Only pompalı videoları gelecek.
Gidiyorum.
Hatta hep Only pompalı videosu çektik. Bazen taarruz tüfeği de gelebilir.
Mert'cim gel gelir misin? Aşkım.
F X I T Fatma.
F X I T Fatma Nego.
<laughs>
Mert sık şuna. Allah kahretsin seni.
Ey maşallah Bartu, nereye geldik? Bartu arabadan dumanlar çıkıyor.
Ne oluyor? Öldük.
Ne oluyor?
<laughs>
<laughs> Ya Bartu ya. Yapacağın şey ya. Öyle tekrarına bakacağım, sen de bak.
Ben de bakacağım.
Acaba yine ne salaklıklar yapmışız.
Ölüm tekrar.
Hadi oğlum.
İlk sen bayıldın. Yani Bartu gene birinci yani.
Abartı ne diyor?
<laughs>
Ölüme sürükleyen sensin zaten bizi.
Ya adamı <laughs> ezeyim dedim, uçurumdan düştü.
<laughs> Naruto. Abi Naruto değil miydi o?
Ne burada? Kanka hile.
Ne?
Alınan hasar kırk dokuz diyor.
Ne oluyor? Benim ekrana bir şeyler oldu Bartu.
Kanka beni çok kötü vurmuşlar ya. Bu arada beni taramalım olsa ben onları öldürürdüm.
Lan ne oluyor?
Bu ses, sesi bildiniz değil mi? Glock.
Su sesi.
Brr, şilop, şilop.
Gel sesim çıkmayabilir.
Ne?
Gel sesim çıkmayabilir burada.
Bu arada videomuz bitti.
Hepinize görüşürüz arkadaşlar.
Abdurrezzak Suları seviyoruz. I love you.
Aranızda Abdurrezzak Sular varsa yorum atsın. Hadi görüşürüz arkadaşlar.